Padok T V'den herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Yarın Kocaeli'de e, güzel bir program bizleri bekliyor. E, bu programın ikinci koşusunda altı numaralı Gümbürşah e, İstanbul'da koşmuş olduğu ilk yarışının ardından bugün yüz dört gün aranın ardından Müslüm Çelik idaresinde Kocaeli'nde start alacak. E, atın bugün çok iyi koşmasını bekliyorum. Mutlaka şablonumuzda olmasını öneriyorum. E, daha sonrasında e, günün dördüncü koşusunda iki numaralı Percy Jackson altmış üç günlük bir arası var. Ancak e, Ankara iç pistinde mükemmel hazırlıkları var. Müslüm Çelik binecek. E, yarın Müslüm'le birlikte Kocaeli'de olacağız. E, Percy Jackson'da benim kazanmasını beklediğim bir isim. E, onu ben tek başına yazmanızı tavsiye ediyorum. Ama formda Glitter Wings'de e, isterseniz yanına ilave edebilirsiniz. Daha sonrasında günün beşinci koşusunda burada e, ekibinin bugün çok inandığını düşündüğüm beş numaralı Safderinoğlu Mehmet Kaya idaresinde bence verdiği aradan iyi gelecektir. Bugün kazanan taraf olmasını beklediğim ilk isim. Ancak e, son yarışında e, dördüncü kaldı. E, Kabuk'un performansı da çok iyi. iki numaralı Fundo bugün yine iyi koşar. E, bu iki atı öncelikle değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. E, daha sonrasında günün altıncı koşusunda e, burada da e, biraz kilosu ağır ama e, ben çok etkili koşmasını beklediğim, artık o e, yani beklenen e, performansı göstermesini beklediğim e, on numaralı Yerdeniz Dilbah'taki ilavesiyle start alacak. Artık o e, elde etmesini beklediğim birinciliğe ulaşabilir. Yine tabi burada e, tabela içinde kalmış atlar var. Rüzgar Su, Semendin e, oğlu Baba Enis, işte Bol Kader e, tarzı atlar. E, onlara da artık bütçeniz doğrultusunda yer verebilirsiniz ama Yerdeniz mutlaka olsun derim ben. E, daha sonrasında günün e, yedinci koşusunda da e, burada e, Secret Love'a binecek Müslüm. Ama e, ben Queen Büşra'nın da e, Ankara'dan çok hazır geldiğini öğrendim. E, Secret Love Queen Büşra arasındaki mücadele birinciyi tayin edebilir. Keza sekiz numaralı Secret Mirror e, elli beş buçuk kilo, üç yaşında olduğu için kilosu çok müsait. Ona da isterseniz, dilerseniz, çünkü e, Kocaeli pistini çok sevdi. E, son üç yarışını üst üste kazandı, ona da e, bir çarpı atabiliriz diye düşünüyorum. E, günün e, sekizinci koşusunda e, üç numaralı Esengür e, üst üste kazanmış olduğu yarışların ardından bugün bir kez daha bence ön planda e, yazılmalı. Ama işte Yenal olsun, ilk yarışını kazanan Sakız Adası olsun ki ben Ulu Ece'nin de bugün iyi koşmasını bekliyorum. Biraz karışık bir yarış ama ben Esengür'ü rakiplerinden bir adım ön, ön plana çıkaracağım. Herkese bol şanslar diliyorum yarın Kocaeli için.